Merhaba arkadaşlar, Sahici TV'ye hoş geldiniz. Adımızdan da anlaşılacağı gibi Sahici TV. Birçok video denk geliyor arkadaşlar. Nasıl zengin oluruz? Nasıl zenginliğe giden yolla ilerleriz? Falan filan. İşte ama şimdi hayatın gerçekleri böyle değil arkadaşlar. Şimdi tasarruf ederek zengin olunur mu? Zenginliğin ölçütü nedir? Bunu bilmek lazım. Yani bugün 50 milyon serveti olan kendi zengin görmeyebilir. 1 milyon, 2 milyonu olan kişi kendi zengin olarak görebilir. Bunlar görecelidir kişilere göre, harcamalarına göre, hayata bakışına göre değişebilir. Ama öyle bir şeyler pazarlanıyor ki arkadaşlar işte videoda anlatılıyor ama sen zengin misin arkadaş? Yani veya zenginsen sen ne gerek duyuyorsun da işte video çekiyorsun insanlara nasıl zengin olunur diye kitaplardan okuyarak bir şeyler anlatmaya çalışıyorsun. Hayat tecrüben nedir? Bunları sormak lazım arkadaşlar. Yani biz daha çok mantıklı olan, herkesin yapabileceği şeylerden anlatıyoruz. Fakat aslında nasıl zengin olunur derseniz üreterek zengin olunur arkadaşlar. Yani bir şey üretmeden zengin olunmaz. Yani bu öyle bir şey yok. Bir Warren Buffett diye bir şey çıkarmışlar. Yani o adam Amerika'da yaşıyor. Yani onu bir baz almak da doğru değil. O bir Türkiye'de nasıl zengin oluruz dersen o zaman Koç'a bakacaksın, Sabancı'ya bakacaksın. Bir şey üretmişler adamlar. Yani bir şeyler üretmişler. Kendi çağa uydurmuşlar. Yenilikçi olmuşlar. İlk zamanlarda devletten ihaleler almışlar. Yani bunlar da bazı gerçekler. Şansları yaver gitmiş. O dönemin şartları, koşulları falan filan. Ama şimdi biz nasıl yaparız buna bakmamız lazım. Bu da üreterek olur her şeyden önce. Yani yenilikçilikle olur. Mesela ben kendi hayatımda zaten genelde örnek veriyorum. Hep bir şeyler bulmaya çalıştım. Yeni şeyler üretmeye çalıştım. Hala da yapmaya çalışıyorum. Yeni olan şeylere daha çok ilgi duyuyorum. Yani ama zengin olmak yine de kolay değil. Yani bir dönemi, bir zamanı çok iyi yakalamak lazım. Zaman değişiyor, geçiyor, hızla ilerliyor. Malum şimdi eskiden Avrupa'da teknik bilim ilerideydi. Japonya'ya gitti. Japonya'dan işte Doğu ülkelerine gitti. Çin'e, Kore'ye işte gibi ülkelere gitti. Daha genişledi. Şimdi bunların hızına yetişmek mümkün değil. Bunları değerlendirmek lazım. İşte çağımızda yazılımcılık, efendim işte robot teknolojisi, Şudur budur. Yani bir takım yeni şeyler çıktı. İşte güneş enerjisi sistemleri. Ben bu konuya çok ilgi duyuyorum. Hatta bu deprem için kendime bir sistem geliştirdim. İşte afet zamanlarında kendi elektriğimi üretip ışık sistemi, telefon şarjında kullanacağım bir sistem geliştirdim. Bu şekilde bazı buluşlar yapmaya çalıştım. Nispeten başarılı olabiliyorsunuz ama yani bunun pazarlaması, piyasaya çıkarılması da çok önemli. Yani zor işler bunlar. Biz genelde paradan para kazanmaya çalışan insanlarız. Biz küçük yatırımcıyız arkadaşlar. E, tabii ki herkes de para kazanacak, herkes de ilerleyecek, işte buluşlara imza atacak, üretecek böyle bir şey yok. Ama ben hayatımda birçok şeyi denedim. Fakat çok zor. Yani gerçekten yani üretim alanına da girdim. Plastik enjeksiyon sistemlerine girdim. İşte poşet imalatına girdim. Yani burada başarılı olmak her şeyden önce pazarlamaya bakıyor. Bir şey üretirseniz, üretseniz de pazarlayamazsanız, işte rekabet edemezseniz, inanın ki çok zor. E, işte en kolay bize ne geliyor? Gayrimenkulden kazanmak, işte borsadan kazanmak, temettü hisselerinden kazanmak. Bu şekilde yatırımlardan bahsediyorum ben daha çok. İşte kaçırdığım imkanlar, fırsatlar vardı. Onlardan bahsediyorum. Zamanında işte şu arsayı alsaydım veya aldım da satmasaydım, işte şimdiye kadar bekleseydim falan, böyle yatırımlardan bahsediyoruz. Anlatılanlar böyle çok güzel masalsı, destansı anlatılıyor. Kitaptan okur gibi şöyle yapın, böyle yapın. Ya zaten çok da basit yani herkesin gücü orantısında, nispetinde birikim yapıp borsaya, arsaya, tarlaya, neyse işte daireye yatırıp uzun bir süreçte beklemesi gerekir yani kısaca bu ama hiçbir zaman üretmeden, çalışmadan, yenilikçi olmadan, türetmeden e, zengin olunmaz. Bu benim görüşüm. Ancak piyangodan çıkarsa işte e, babadan kalırsa, atadan kalırsa o şekilde olabilir. Ama kendiniz de çalışacaksınız. En azından geçim sıkıntılarından kurtulmak için geleceğinizi işte atıyorum çocuğu olanlar da çocuklarının geleceğini düşünerekten bazı yatırımlar yapabilir. Bu şekilde olur. Yani bunu abartmanın, bir mucize yaratmanın veya bir şeyi çok da kolay değil. E, Anlatan kişilere baktığınız zaman ne kadar servetim var diye sorduğun zaman işte cevabını alacaksınız. Yoksa yani işte zengin olacaksınız, nasıl zengin olunur? Zenginin formülü, zenginliğin formülünü veriyorum. Ya bunlar hep aldatmacadır arkadaşlar. Gerçekçi olmak gerekiyor. Siz yani bir şeyler üretin, yapın, çalışın, edin. Karşınıza bir şeyler çıktığı zaman iyi değerlendirebilirseniz zengin de olabilirsiniz kısacası. Beğenin, yorum yapın, abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.